Değerli izleyenler, bugün Erfelek Ziraat Odası Başkanımız Sayın Ali Koca'yı makamında ziyaret ettik. Ziyaretimizin konusu tabii ki Erfelek Kestanesi ve Erfelek Kestanesi'nin o muhteşem lezzetini konuşacağız. Ayrıca iki bin yirmi yılında Erfelek ilçemizde kestane rekoltesi ne durumda? Başkanımız şimdi bizlere anlatacak. Hep birlikte izleyelim.
Hoş geldiniz. Öncelikle Erfelek Güncel Haber takipçilere sevgi ve saygılarımı sunarım. Erfelek kestanesi e, Türkiye genelinde çok sevilen, e, bilinen kuzu kestanesi olarak biliniyor. Kabuğun ince olması, e, parlaklığı, kolay e, iç zarıyla kabuğun birbirinden ayrılması gibi özellikleriyle ön plana çıkıyor. Türkiye genelinde satışı yapılan, Erfelek'imizden gönderilen ve sevilen bir çeşit. Bu son günlerde Erfelek kestanesi ile ilgili e, tüketicilerden bazı şikayetler geliyor. Zaten bu e, ki günkü konuşmamızın sebebi de e, bu konuya açıklık getirmek. Şimdi Erfelek'te kestane e, yetiştiriciliği yüzyıllara dayanan bir şey. Erfelek'te kestane ağaçlarımız da yüzyıllardan beri gelen, herhangi bir aşılama olmadan, herhangi bir ilaç kullanılmadan, herhangi bir şekilde gübre verilmeden doğal olarak yetiştiriliyor. E, geçmiş senelerde kestanelerimizde e, ilaç kullanılmadığı için yüzde on, yüzde on beş gibi bir kurt, kurtlu kestane çıkardı ya da çürük kestane çıkardı ilaç kullanılmadığı için. Bu sene e, e, çok uzun zamandan beri görülmemiş bir şekilde kuraklık yaşıyoruz. Bu kuraklığın vermiş olduğu e, zarar da kestanelerde kurtlanmayı arttırdı. Şu anda kestanelerimizde e, yüzde geçmiş dönemlerde yüzde on olan kestanedeki kurtlanma ve çürüme yüzde kırklara, yüzde ellilere ulaştı. Hem e, rekoltede çok düşüklük oldu. E, bunun e, sebebi de e, kestanelerimizin dediğimiz gibi hem e, kuraklık hem de e, çiftçilerimizin ilaç kullanmaması, e, doğal üretimden kaynaklanan sorunlardan dolayı bu sene bu şekilde bir e, sıkıntı yaşıyoruz.
Peki başkanım, Türkiye'nin dört bir yanından Erfelek kestanesi siparişi edenler var biliyorsunuz. Peki buradan Sinop Erfelek'ten kestane sipariş ettiklerinde bu kestaneleri nasıl muhafaza edebilirler evlerinde?
Bunları e, balkonlarında genellikle soğuk bir yerde bekletmeleri gerekiyor. Ve e, mümkün olduğu kadar da hızlı tüketmeleri gerekiyor. Çünkü dediğim gibi yani ilaç olmadığı için, herhangi bir kurt, kurdu öldürmek için bir ilaç kullanılmadığı için doğal olarak bunun kestanede kurtlanma oluyor. Tüketicinin buna dikkat etmesi gerekiyor. Alırken bu gerçeği de bilmesi gerekiyor. Yani e, benim aldığım kestane evet doğal bir kestanedir. E, ilaç kullanılmamıştır, gübre kullanılmamıştır. E, burada içinde kurt çıkabileceğini bilmesi gerekiyor. Bu senede maalesef sıkıntımız e, rekoltede hem düşüklük hem de e, çürük ve e, kurtlanma olayının biraz fazla olması. E, buradan tüketicilerimize e, dikkatli etmeleri gerektiğini söylüyoruz.
Çok teşekkür ederiz başkanım. Sağ olun.
Sağ olun.